Java'nın diğer özellikleri. Burası biraz daha reklam kokan hareketler arkadaşlar. Ee, çok kabaca e, Java ile alakalı daha genel bilgi vermek amacı ama genel kültür o kadar da boş e, bilgiler değil. Java'nın üç farklı paketi var arkadaşlar. Java S E dediğimiz şey, bizim şu anda bu derste öğrenmeye başladığımız J D K ile, J D K ile kurduğumuz şey standart Java. Çünkü şöyle oldu bu hikaye. Bu birazcık kafa karıştıran bir durum. doksan beş yılında Java çıkınca dil olarak tabii ki C gibi, C plus plus gibi bir dil olarak çıktı. Ama daha sonra o C, C plus plus dilinin içerisinde olmayan ya da ya da dilin içinde olmayan, core dilin içinde olmaması gereken tonla ayrıntılı kurumsal uygulamalarda kullanılacak yapılar da çıkmaya başlayınca o yapıları core ana dilden, çekirdek dilden ayırdılar ve o tarafa, yani kurumsal uygulamalarda, enterprise applications, kurumsal uygulamalarda var olan nelerdir onlar? Distributed transaction'lar, neler onlar? İşte cache yapılarına ulaşmak, web yapılarına ulaşmak, ne bileyim daha sonra mobil yapılar. O mobile dünya apayrı bir dünya oldu zaten. Dolayısıyla core dilin içinde olmayan, olmaması gereken ayrıntılı tonla paketi apayrı bir paket haline getirdiler. Ona da önce Professional Edition, P E, sonra da Enterprise Edition yani E E dediler. Dolayısıyla o apayrı bir paket oldu. Sonra mobile dünya çıktıkça da mobile dünyaya, embedded dünyaya ya da giyilebilir teknolojiler gibisinden, ki onlara en genelde embedded programming deniyor, deniyor. Yani gömülü dünya deniyor, gömülü programlama deniyor. Ona yönelik de Micro Java çıktı. Dolayısıyla üç tane ayrı paket var. Standart Java, Java S E dediğimiz şey, Micro Java, embedded yapılarda kullanılan, ben az da olsa kullandım, eğitimini de verdim. Ee, Java'nın belki de en zayıf olduğu yer orası. Hani mobile dünyada Java var, işte Kotlin'le var, Android üzerinde falan var ama mobile dünya dışında apayrı bir de e, aslında mobile dediğimiz zaman şeyi kastediyoruz daha fazla, işte telefonlar falan bunun gibi communication cihazlarını falan kastediyor ama daha e, hiç illa öyle telefon içinde olmasa da nihayetinde arabalardan tutun tonla giyilebilir teknolojiler var, elimizdeki aletler var. Bunlar bir şekilde internete bağlılar ama mobile dediğimiz zaman kastettiğimiz o, o, o şeyli yapıları kastetmiyoruz. Radio cell'li yapıları kastetmiyoruz yani. E, dolayısıyla böyle çok minnak yüz kilobaytın içerisinde çalışan ortamlar da var. Onlar için de Micro Java var, Micro Edition var. Biz temelde bu derste standart Java'yı ele alacağız ve bu derste Java'dan bahsettiğimiz zaman şundan bahsedeceğiz.
Java S E'nin en son iki ara, ana sürümü Java S E sekiz Mart iki bin on dörtte çıktı. Java S E on bir Mart iki bin on sekizde çıktı. Bunların aralarındaki sürümler Java S E dokuz, on, on iki, on üç hepsi ara sürümler. Hatta bu ders başlamadan önce ben Java S E on üçü kuralım falan diye yazarken Oracle on dört çıkınca on üçü kaldırdı. on ikiyi zaten kaldırmıştı. Dolayısıyla en son ana sürüm olan Java S E on biri kurduk. Önümüzdeki günlerde on dördü de kuracağız ki on dörtte gelen özellikleri de kullanın diye ama, ama o da bir ara sürüm. Java on beş çıkacak. Eylül yirmide, iki bin yirmide muhtemelen Java on beş çıkınca Java on dördü kaldıracak. Çünkü bunlar ufak tefek iyileştirmeli, ufak tefek özelliklerin içinde olduğu sürümler. Yılda iki defa çıkıyor böyle sürümler. Muhtemelen belki de Java on altı yine uzun vadeli ana sürüm olacak. Dolayısıyla Java sekiz, Java on bir, Java on altı gibi gidecek. Ara sürümleri istediğiniz zaman kullanacaksınız ama onlara uzun müddetle ulaşamayacaksınız. Bu durum Java için iki bin on sekizden sonra böyle oldu. iki bin on sekizden önce üç dört senede bir böyle Big Bang, büyük sürümlerle devam ediyordu. Daha sonra bir strateji değişikliği oldu. Özellikle Oracle tarafına geçtikten sonra bu konuşuluyordu. E, yılda iki tane sürüm yapılıyor. Mart ayında ve Eylül ayında. Bunlar hep ufak tefek sürümler oluyor. Birkaç senede bir bunların bir tanesi ana sürüm oluyor. İşte e, Java S E on birde olduğu gibi. Java E E'nin de sekizinci sürümü var. Eylül iki bin on yedide yayınlandı. Java E E iki bin on sekiz yılında artık Oracle bünyesinden tamamen open source, büyük bir foundation olan, büyük bir vakıf olan Eclipse Foundation bünyesine geçti. Eclipse Foundation'dan kasıt aslında şu Eclipse'i geliştiren open source community'yi kastediyorum. Bu da zaten Java ile geliştirilmiş. Java dünyasında bilinen yazılımlardan bir tanesi. Dolayısıyla Java E E'nin, hani bu eğitimleri bittikten sonra Java E E'ye de bakmak istediğiniz zaman Java E E, Jakarta nokta E E'ye gidebilirsiniz.